Sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Ben bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Hadi bakalım iyi oynayacak mıyız? Bakın yine düştüm. Gördüğünüz gibi çok düştüm. Maalesef. Bak bir de like işareti yapıyor. Yani like atın videoyu diyor. Arkadaşlar bundan önce AirWatch videosu çekmiştik. AirWatch akıllı saat nasıl kullanılır? Ona şimdiden bir like gelmiş. Güzel, iyi. Neyse biz vakit kaybetmeden devam edelim. Şuradan bir tane vardı. Efsanevi almayacağım, nadir alacağım. Şu sıradan almayacağım ya. Şimdi bunu alacağım. Saçma. <laughs> Ondan sonra güçler. Güçlere girdik. Burada değiştireceğim ya. Değiştir. Şu kilitliymiş. Ücretsiz süper güç. Belki şunu alabilirim. Ama olsun. Onu almak istemiyorum şimdi. Canım istemiyor. Bana ne bana ne. <laughs> Neyse şunu seçtim. Seçtim. Tamam. Güzel. Şimdi şuradan hemen topla diyeceğim. Reklam. Videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, ödülü al dedik. Aldık. Şimdi başka seçemiyor muyuz? Bu ne? Ayna. Neyle değiştireceğiz? Neyse. Arkadaşlar boş verin. Biz şimdi oyuna başlayalım. Oyna diyeceğim. Maça başla. Bakalım iyi oynayabilecek miyim? Kamera arkası iyi. Hop. İyi oynayamıyorum arkadaşlar ya.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Başarılar inşallah.
Bakalım kim önce davranacak?
Hop. Ben önce davrandım ki.
Ayağının içiyle vurdu.
Oo, sonunda.
Ve işte ilk gol. İlk tercihi süper güç oldu. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Süper güç içinde süper.
Ve top ağlarda.
Allah. Daha yeni bir oldum ben.
Topu sürerek oyun kuruyor. O nasıl bir şut?
Ha bak ben iki oldum. Ne oldu? Ha?
Her yer top. Şimdi ne olacak?
O güç bende de var. Allah Allah. Daha yeni aldım.
Kafa vuruşu geldi.
Hop.
Direk. Bir kafa ve gol.
Bak yine vurdum. He? Gördün mü?
Şansını üst taraftan deniyor. Maç 3-2. Maç basket maçına döndü.
Şşş diyor. Sessiz ol lan diyor.
Arda arda goller.
Ben dışarıda maçlar yapıyorum sen.
Allah'ım gol. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Şimdi benimki bekliyor. Onunkini bilmiyorum ama benimki bekliyor.
Bu kez kafayla gol geldi.
Evet. Evet.
Yerden gol peşinde.
Bu sizin için.
Maç şimdi 4-4.
Hop.
Üstten gol peşinde. 45 saniyeyi doldurduk. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Yukarıdan gol peşinde. Gol!
Bu sizin için de arkadaşlar. Bu sizin için de.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Acaba süper gücümü kullansam mı?
Ceza sahasına doğru. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Maçta son düzlüğe girildi.
Ne zıplatıyorsun lan?
Kaleye baktı ve şut çıkar.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Oba! Hayret! Kalesi de büyük değil de top yağıyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
<laughs> Şapşik.
Alttan gol amaçlıyor. Topu maalesef kendi kalesine gol attı.
8'e 4 yeniyorum arkadaşlar. Hatta yendim.
Yenemeyeceğini anlayınca maçı terk etti.
Terk etti. Oo, bayağı yükseldik. Neyse, yükselmek bayağı iyi değil. Neyse. Bu herkeste vardır herhalde Facebook'muş. <laughs> Ben niye kestiysem bilmiyorum yani, görmedim pek. Reklam çıkacağını tahmin ettim. Biz yine de başka bir emoji gönderelim. Şöyle yapalım. Oh, seni çok ezdim. Özür dilerim gibi bir şey göndermek istiyorum da. Göndermiyor. Şimdi şöyle. Çok iyi. Gelsin bakalım. Hadi ha.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Hadi bakalım.
Zorlu 90 saniye başladı.
Hop.
Bunu da kurtardı.
Hop. Bunu da kurtardım.
Sürekli 90'ı görüyor.
Daha bir şey ne yaptım ne ettim abi.
Kafasıyla vurdu. Direkten döndü.
Sonra bunu da kurtardım. Bana kalırsa ben de kurtardım.
Ayağının içiyle vurdu.
Hı?
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. İyi bir vuruş gelmedi. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Kardeşim sen niye bir tür hep
Panter kesildi. Havadan vurdu.
haha.
Bu gole şapka çıkar.
Zor oldu. Şimdi golü atarsa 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 atarsa.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Kafayla şut çıkardı.
Hadi.
Mükemmel bir kafa golü.
Arkadaşlar atsaydı ben geri durduramazdım diyecektim.
Golü üstten arıyor. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Dedirtmedi, ben de attım. Sıkıldım yani.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Harika kurtardı. İyi vurursa gol olur.
Hadi bir tane daha uyarı almadan ben tabi değil de ben
Güzel çıkardı. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Maçın son 30 saniyesi. Güzel bir kafa vuruşu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Durum 2-1. Klon toplar kullanıldı. Akıl dolu bir vuruş.
nasıl be?
Sürekli 90'ı görüyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Bu adam iyi oynuyormuş.
Oradan golü var.
Golüm var mı? Yok.
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Golüm yok. Hadi.
Son saniyelerde bir gole 3 puan gelebilir. Artık son düdük bekleniyor.
3 saniyede olmaz öyle şey.
90 saniye sona erdi.
Of arkadaşlar ya.
İki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu.
Neyse en azından yükseldik. Boş ver. Gerçi ben pek önem vermiyorum. Neyse. Evet tamam. Yine Facebook. Yükseldik. Şöyle yapacağım. Adamı çok da sevdim desem yani iyi biraz. Yani çok da sevmedim de iyi oynadığı için.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Maç golle başladı. Üstten gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Şansını kafayla denedi. Gol, gol, gol!
Son anda.
Örümcek ağlarını temizledi. Skor 2-1. İyi vurursa gol olur.
Temizledi de sizin temizlemeniz lazım değil mi? İyi espri. Neyse.
Oradan golü var.
Hop, golü mü var?
Rakibi sahasına bekliyor.
Hop.
Ayağının içiyle vurdu.
Hop.
Kalesini mükemmel savuruyor.
Hop.
Yukarıdan gol peşinde. Maç 3-1. Kafasıyla vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maç bol gollü başladı.
Arkadaşlar yani. Oha ne ara 13. sıraya düştüm la ben. Uf, sıra yükselmişler. Şöyle bir basayım. Artık çok önem veriyorum arkadaşlar. <laughs> Nedense. Şöyle bir şey arkadaşlar. İyi mi oynuyorsun? Gel lan. Gel lan. Yol bir derken yok yolcu bilmem nesi bilmem nesi. Ana. Bu mu göndermiş? Arkadaşlar hala hayretteyim ama olsun. Ben oyunu oynarım. Başka bir şey yapmam. Siz yorumlara yazmadınız ama ben yine de oynayayım dedim arkadaşlar. Bu oyunu oynamamıştım. Ben de oynayayım dedim. Hazır o kadar toplanmışlar. Ben de arkadaşların yüzünü kara çıkartmayayım dedim.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor.
Hadi bakalım.
Top yükseldi.
Ya Allah.
Bakalım kim vuracak? Kafayla topu uzaklaştırdı. Top kendi ağlarında.
Ya.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Güzel bir kafa vuruşu. Süper kurtarış.
Ya her şeyi kurtarıyorsun be kardeşim.
Yerden sert vuruş. Sahalarda olmasını istemediğimiz bir hareket.
Ah ah ah. Niye vurdu?
Golü üstten arıyor.
Aa, hayır.
Top ağlarda ve gol.
Ama sen hile yaptın. Ben saymam ki. Bana ne? Hayır, hile yaptı.
Kafasıyla vurdu.
Bana ne?
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Allah'ım bu nasıl savunma.
Ya.
Süper güçler hala var. Durum 2-1.
Oldu mu?
Havadan vurdu. Mükemmel bir kafa golü.
Pek atarım.
Şansını üst taraftan deniyor. 45 saniyeyi geride bıraktık. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor.
Hadi.
Top buz oldu.
Oo, son anda be. Son anda. Attı.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Kap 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 kap.
İyi vurursa gol olur.
Haha.
Gol! Top ağlarla buzlama süper gücü geldi.
Ya sen hep süper güç kullanıyorsun ama.
Maç buz parçalandı.
Ben de kullanacağım.
Toplar çoğaldı. Klon toplar. Direkt. Maç tekrar başladı.
Haha.
Vurdu ve gol! Ayağının içiyle vurdu. Çivi gibi çarptı. Ve şimdi kale kocaman oldu.
Arkadaşlar.
Büyük kaleyle ve işte gol!
Ya.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz.
Hakem sen kendin diyorsun ama. Kocaman kaleyle diyor.
Oradan golü var. Gol!
Olabilir arkadaşlar.
Bu maç henüz bitmedi.
Öyle şeyler olabilir. Tabii olabilir. Herkes de olabilir.
Gözler artık hakemde. Bu şut gol. O nasıl bir şut?
Oha, son bir saniyede.
Ve son düdük. Zor mücadele bitti.
Arkadaşlar.
Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Oha. Ben bir tane özel kuş kullandım. Ve kazandım lan. Hala şokayım. Çok neyse. Ha, abartmayayım. İzle kazandırıyor, boş ver. Hep boş işler. Sıradan gel. Bakayım neymiş lan varmış, saçma oluyormuş. Vampir oluyormuş. Vampir köylü olmuyormuş. Aman. Arkadaşlar bu videonun altına hani şey çekmiştik ya. Watch akıllı saat videosu çekmiştik ya. Onun da şeylerini bu videonun altına yazabilirsiniz. Oyun dondu bu arada. Bir dakika. Ne oluyor? Çık mı desem ben? Lan? Ne oluyor? Arkadaşlar ben çözemedim. Bilmiyorum ne olduğunu şu an.
Neyse arkadaşlar. Bu arada bu oyunların hepsi sizi bekliyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan ben alt tarafı unutuyordum. Sağdan soldan çıkan videoları yapıyorum. Bilmem ne yapın diyordum. Neyse. Arkadaşlar abone olun, like atın, yorum yazın. Bu oyunları oynayayım mı diye. Ve Overwatch videosunun altına, bu videonun altını da ekleyebilirsiniz. Şey yapın, yorum yazın bol bol. Kerem'in kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.